Evet, TURİZMSPOR ve Çayyoluspor mücadelesi günün son mücadelesi olacak bugün. İki takıma da yürekten başarılar diliyoruz. Birazdan başlayacak ve başladı. Karşılaşmaya Çayyoluspor başladı. Evet, şimdi Arda. Arda geriye doğru oynadı. Defansa doğru. Şimdi Yasin.
Hadi oğlum. Yemeyin.
Taç. Taç atışını Çayyoluspor kullanacak. on bir numaralı oyuncuyla.
Kaldırmayın.
Ben paylaşacağım. He. Oo, aman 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 orada. Oo, çok yüzüne kötü geldi oradan. Sefa mı? Sefa mı o? Çok kötü, çok kötü geldi. Aman geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Evet, köşe vuruşu, evet, kafa. Önemli bir kafa vuruşu. Kalecinin boyu da ufak olunca çıkarma ihtimali zayıflıyor tabii ki. Evet, köşe vuruşunu TURİZMSPOR şimdi kullanacak, kullandı. Arda uzaklaştırdı.
Çok güzel gözüküyor.
Vallahi biraz parlatıyor da yapacak bir şey yok. Ne yapayım?
Tehlikeli abi.
Evet, topun başında Arda. dört kişilik baraj var TURİZMSPOR'da. Güzel de şiir oldu. Kalede kimdi? Bayram.
Bayram.
Bayram. Kalede Bayram bakalım. Evet, iyi bir vuruş gelmedi, evet. Yasin.
Haydi beyler, haydi çık.
Yeme be onu.
Bravo Tugan, bravo.
Çekiyorum, çekiyorum.
Mustafa. O Ayyuruk öldü oğlum. Koş koş işte koş. Evet, gol pozisyonu ve gol. Gol pozisyonu ve gol. Ege, evet, bir sıfır öne geçiyor. Çayyolu Spor, evet, Ege ile. Golde, golde katkısı büyük Arda'nın, evet. Kaptanın katkısı oldukça büyük. Evet, asker askerlerimize selam gönderdiler, şehitlerimize.
Ege merak etme, çektiler.
bir sıfır Çayyolu Spor Fatih Sentetik Stad, stadında öne geçti. O çıkardıysa helal olsun. Sağ kanatta bugün ilk maçına çıkan Sefa Toraman, yirmi dört numaralı formayı, formanın sahibi. üç numaralı formanın sahibi de benim oğlan Yasin Kara. Önde pres ve meyvelerini verdi orada.
Ya pas vermiyor Ege ya. <laughs> Ege'nin sesi güzel.
Vuruş ve gol, vuruş ve gol. iki sıfır, evet, mükemmel bir gol. Orada eğer Arda koşsaydı offside olacaktı ama Arda'ya bıraktı ve Arda da nefis bir gol attı. Durumu iki sıfır yaptı Arda. Kaptan, evet. Kaptan bugün gerçekten çok iyi oynuyor. Hocasına doğru koştu.
Ama kaleciyle karşı karşıya yani.
iki sıfır Çayyolu Spor. Ege ve Arda'nın attığı gollerle öne geçti. Sentetik sahada, Fatih sentetik sahada. Elini alma lan. Çabuk vur, çabuk vur, çabuk vur lan. O ne yapıyorsun oğlum? Ethem Musa! Ethem Musa! O kadar risk olur mu oğlum?
Hocam topa vurdu hocam. Durduktan sonra vurdu hocam.
Hadi Efe hadi.
Kale direği tutuyordu. Top bir anda buna gelince çıkardı.
Sol ayağıyla iyi şey yapıyor oğlum.
İkinci devrede görüşürüz.
Faul orada. Faul, sakatlandı Arda. Kaç, kaç dakika oldu? Kaç dakika önce başladı? Bir bakın ya.
Hadi Yiğit.
Oğlum dakika tuttunuz mu? Offside yok. Offside yok. Vuruş ve gol mü? Hayır. Evet. İnanılmaz bir gol daha kaçtı.
Abi topa kaldı. Böyle çok
Oyna. Tamam. Araba at lan pası. Lan vura vura.
Hadi ya.
Oğlum yok artık.
De.
Kaç yaşında? Bence on altı yaşında vardır.
on dokuz.
Yok oğlum otuz iki yaşında gibi duruyor da ya, gerçek yaşında diyor.
Taraf oyna hemen hemen oyna. Helalsin lan sen. Çok güzelsin lan. Helal lan sana. Hocam hocam hocam.
Hocam bunu nasıl düşürsünler ya? Kendi düştü ya.
Faul var var. Faul var. Olmaz olur mu? TURİZMSPOR kritik bir noktadan faul atışı, serbest atış kullanacak.
Vallahi yemin ediyorum şurada oynamak var ya. Çıkmak istiyor ya. Çıldırtır insanı.
Bir şey yok. Müsaade yok. Süleyman ne izledin lan? Çok güzel. Vur vur.
Korner. TURİZMSPOR sıfır, Çayyoluspor iki. Şimdi köşe vuruşunu TURİZMSPOR kaptanıyla kullanacak. Havada soğudu iyice. Güneş batmak üzere.
Sefa adam tut Sefa.
Hemen hemen. Oyuncuların birçoğu geldi.
Çıktı çıktı.
Ha sen de çek böyle ha. Güzel görüntü. Hemen maçtan sonra bak bak. Devam et devam et ya, öyle yapma, bozma. Sevinci falan da çek hemen. Kapatma yani, onu demek istiyorum. Direkt kaleye doğru out, az farkla, evet. Gole yaklaştı Çayyoluspor.
Sen ne yapıyorsun? Oyna hemen oyna. Benim, benim telefondan yansıtabiliyorsun. Oyna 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 oyna. Hadi oğlum, çok güzel geldi be.
Niko faul yaptı. Evet, kritik bir nokta.
Hadi öyle yapalım. Maçtayız.
Evet. İlk yarının son anları artık TURİZMSPOR free kick kullanacak. iki sıfır skor tabela. Çayyolu Spor önde. dört kişilik baraj var. Out.
Emre ilk geldiğinde
Out, out.
yirmi ikide hiç. O yirmi iki var ya iki bin on dört.
Oğlum şey lan. Hastalanırsın, dikkat et, git de sen maçı seyretme.
Hadi oğlum boşalt işte, vur. İşte.
Oo, inanılmaz bir vuruş, evet, inanılmaz bir vuruş. Harika bir vuruş, oldukça etkili bir vuruş ama gol olmadı, evet. Evet, gönül arzu ederdi ki bu gol olsun, jeneriklik bir gol.
Yedi, hadi oğlum yedi, hadi.
Koş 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 koş. Yat yat artık orada.
Aç oğlum hadi.
Tamam, hiçbir şey yok.
Bas bas yedi bas. Aferin. Bravo Süleyman.
Kaç dakika var hocam? Hocam kaç dakika var?
Ne var hocam ne ya? Fenerbahçe'nin başı kaçta kardeşim? Değil mi? Fenerbahçe. Vay be, o zaman biz senin rakibimiz kardeş.
Çok güzel. Oyna, bırak bırak bırak. Hemen sağ sağ sağ.
Üç kişi offside orada. Üç kişi. Üç kişi offside'da kaldı. Lazım. İki, ikinci, üçüncü maçtan sonra. Koş oğlum koş. Yasin koş.
Ya orada Sefa yok mu? Sefa nerede?
Evet. dört dakika geriye verdi. Hakem merhabalar. Hoş geldiniz. İkinci yarı ben eldivenleri giyeyim ya. Elim dondu vallahi.
O Yasin şeyi falan.
Neyi?
Basıcı.
Ee, dur dur. Daha var vakit.
Ezana dört dakika falan var.
Ee, hemen gidi gitmez kılsın. Hadi.
Hadi oğlum.
Vuruş ve gol. Vuruş ve gol. Evet üç sıfır. üç sıfır. Skor tabela. Evet. Skor tabela üç sıfıra geldi Çayyolu Spor. Farka koşuyor. Oldukça oldukça etkili oynuyor bugün. Pozisyonları buldu. Golleri. Evet bravo orada. Türk bayrağına doğru. Yine Arda ve arkadaşları. Son zamanlarda on iki tane şehitimiz var maalesef. Allah rahmet eylesin. Evet ikinci yarı başladı. İlk yarıda üç sıfırlık Çayyolu Spor üstünlüğü. Faul atışı var orada. Niko'ya faul yapıldı. Eldiveni giyseydim aslında iyi olurdu ya. Başkanım sen git istersen aslında. Sen hastalanın şimdi serum merum yen. Koş koş da koş orada Yasin koş.
Hocam, hocam, hocam! Elle çekiyor ya.
Önde pres yapıyor Çayyolu oyuncuları.
Gel gel gel. Gel, gel, gel. At be!
Orada yere atacaksın kendini.
Sefa gir işte, gir oyna. Ne, ne bekliyorsun? Sefa girsene oyna hemen.
Çok güzel.
Hocam ısınmaya gönder.
Hocam Sefa. Gönder gönder.
Isınmaya gönder.
Çok güzel.
Offside, offside.
Sen de iki numara. Sen de o. Aferin.
Evet, yetişemedi orada Sefa. Tekrar taç atışı kullanılacak aynı noktadan. Çayyoluspor üç sıfır üstünlüğü, ilk yarıda atıldı goller. Devam ediyor.
Vur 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 hemen vur. On numara. Hocam kart ama ya.
Koş lan, koş lan, koş. Süleyman koş.
Koş sizde sizde.
Silah aç lan bir daha. Süleyman yapma, aç lan.
Kamle'de Ethem Musa kontrol etti topu.
Sizde o.
Yasin pası verdi iki numaraya. Yasin sol açık oynuyor. Ben de banka şubelerini sevmiyorum. Elim dondu ya. Şu cebimde şey var aslında. Giysem iyi olacak da şu sakatlık falan olursa eldiven giyeyim. Orada orada düştü ama bir şey yok dedi hakem. Evet, şeyden çıktı.
Hadi lan boş kale lan.
Ee, vurdu ama out. Evet, Ethem de e, şişesini bozdu orada rakibin.
Alacağım.
İkinci yarı daha çok rakip kalede pozisyon zenginliği yaratan takım TURİZMSPOR oldu. Evet, TURİZMSPOR bulacağı bir golle daha umutlanacak. Kalan dakikalarda yaklaşık bir yirmi dakikaya yakın bir zaman olduğunu tahmin ediyorum. Saat kaç? E, afaki konuştum. Saat kaç? Kaçta başladı? on kalan başladı. Bak hele şunu görüntüye bakalım. Ne kadar kötü çıkıyor. Bekir, Yasin. Görüntüye bakalım.
Yo, bence güzel. Bence hatta daha güzel.
Hadi Yasin. Hadi koş Yasin. Bravo. İyi pas verdin orada. Arda Yasin'e ara pas attı ama defanstan geçmedi orada. Şimdi taç atışını TURİZMSPOR kullanacak sağ taraftan atak yönüne göre. Şimdi rakip ceza sahası içerisinde. Şimdi sol tarafa doğru döndü. Faul orada, Arda faul yaptı. Evet, yine bir gol pozisyonu daha cömertçe harcadılar TURİZMSPOR oyuncular, uç elemanlar. Şimdi serbest vuruş. Ceza sahasına direkt kaleye, direkt kaleye ama orada direkt kaleye girebilirdi orada. Kaleciden çıkardı, evet aynen. Kimdi o? Niko muydu? Evet Niko. Bir Yasin bir Niko. İkisi de, ikisi de birer tane çıkardı o zaman.
Haydi turizm, haydi turizm, haydi. Tam zamanı, tam zamanı.
Arda biraz da sen de şey Ege biraz daha gel ya. Defansa kadar gel.
Ege! Bekliyorum.
Ah be!
Şimdi Ege bire bir. Offside.
Hocam! Bravo hocam!
Evet, üç sıfırlık Çayyoluspor üstünlüğü Fatih sentetik sahada devam ediyor. Gol arayışları da devam ediyor Turizm Spor'un sağlı sollu TURİZMSPOR ataklarını görüyoruz artık.
Hocam el yok, el yok. Yok hocam ama ya. Göğsüne geliyor. Sen de o iki numara. Dön kaleye.
Zorla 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 zorla.
Aferin lan. Aferin kaleci lan. Aferin
Evet, ileride pres meyvelerini verdi.
İmdat bile.
Ayağını kaldırdı, evet.
Mükemmelsin hocam sen.
Niko geçit vermedi orada.
Orta bomboş. Orta bomboş.
Faul yapıldı.
Hocam değişiklik.
Gideceğiz ya.
Tek sadece ileride ee, Ege var Çayyolu Spor'da.
Hadi gol.
Offside yok.
Offside yok yok, bomboş, evet.
Offside yok.
Ege Ege gole gidiyor, Ege gole gidiyor. Ege gole gidiyor. Ege geçti, kaleciyi de vurdu ama aman Allah'ım, inanılmaz bir gol kaçtı.
Oha.
Boş kale. Evet Ege, ne yaptın öyle? Evet, pozisyona güzel girdin. Pozisyonu iyi devam ettirdin. Ama boş kale, evet. Bomboş kale.
Hiçbir şey yok hocam.
Offside yok. <laughs> Pozisyona girişi güzeldi. Pozisyon güzeldi, harikaydı. Ama işte oluyor işte ya, kaçıyor. Bir forvet olarak kaçabilir arkadaşlar. Ege'yi ben tutuyorum burada. Orta. Evet, Bayram da göremedi topu kalesinde. Aman. Aman Allah'ım, üst direkten gol verdi, evet. Gol verdi, çizgiyi geçti. Evet, çizgiyi geçti diyor. Çizgiyi geçti dedi.
Bekir mi attı? Bekir.
Evet, Bayram itiraz ediyor ama değişik, enteresan bir gol oldu.
Bekir.
Şimdi arkadaşlar. Evet, dört sıfır oldu. Biraz önce enteresan bir gol. Çizgiyi geçti mi geçmedi mi?
Kim attı la?
Üst direkten indi. Bayram da yoğun itirazlarda bulundu ama.
Bekir mi attı?
Evet. İlk yarıda gelen üç gol. İkinci yarıda bir gol. Biraz önce geldi. dört sıfır.
Çek onu çek.
Çok hızlattı. Kaleci çıktı.
Oyna ileriye oyna lan. Evet tam destek ver. Senin atacağın topu da var ya.
Biz de elimizi iyice dondu vallahi. Evet, orada yine mükemmel kesti. Oyuncunun birisi.
Hocam zamanı oynamak için yapıyor ya. Meral Akşener'e çok benziyor. Meral Akşener. Meral Akşener'de koşu var. Koş. Hocam koşun hocam. Offside bayrağı kaldı. Hocam offside bayrağı. Oğlum şu kadını güldürme. Oğlum şu kadını güldürme. Gülmekten gülmekten şey yapamıyor kadın. Vurma vurma vurma.
Evet.
Adamsın kaleci.
Yine Ege, yine Ege. Offside.
Offside yok orada. Hangi çocuğa çalıyorsun?
Evet, az önce az önce dört sarı kart, bir, e, bir teknik direktöre kırmızı kart, bir de oyuncuya olmak üzere kırmızı kart. Neler oluyor burada bilmiyorum, bakalım.
Hadi Alpay. Alpay. Alpay.
Vuruş ve gol. Vuruş ve gol dört bir. Evet, skor tabela. Skor tabela dört bir.
Sana girsin hakem.
Keşke kapatsaydım sen demeden önce.
Aşağıda kaç dakika var? Aşağıda nereye gitti?
Bitiyor bitiyor son iki dakika.
Aşağıda nereye gitti?
Şimdi Ege topun başında, köşe vuruşunu kullanacak Ege.
Haydi.
Evet, dönerek vurdu ve maç bitti. TURİZMSPOR karşısında dört birlik üstünlük sağladı Çayyoluspor. İki takıma da başarılar dileriz ama. Evet, bir sarı kart da, sarı kart ve kırmızı kart. Evet, kırmızı kart yedin oğlum, kırmızı kart. Niye itiraz ediyorsun oğlum ya?
Bravo hakem.